Hepinize merhaba arkadaşlar. Deli Meto kanalından hepinize hoş geldiniz.
Rüzgar topu Meto'ya ver.
Bugün ee, atış videosu yapacağız. Top ayağıma geldi tam. Ee, atış videosu yapacağız ve yanımıza yeni bir arkadaşımız geldi, Rüzgar.
Merhabalar, ben Rüzgar. Evet, bu kadar.
Bu da ben, eski bisiklet videosundan alabilirsiniz. Çılgın Ahmet, Deli Ahmet, her şey Ahmet.
Lan tamam, gösteriş yapma lan. Ee, Rüzgar Bey kendisini fazla kameranın önünde görmek istemiyor.
Hop hop hop. Tür...
Bu yüzden. Ya.
O yüzden hep kamerayı o Rüzgar'a tutuyoruz. Rüzgar'cığım geçer misiniz kaleye efendim? Ben Mete'ye çekeceğim, Mete.
Ee, evet bu arada
Kaleye sonra başka biri
Bugün futbol vlog çekiyoruz arkadaşlar.
ee, evet bu arada ee, o,
Ben kaleci olmak istemiyorum.
Ben olurum.
videomuza like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
Beğenmeyi değil, like atmayı ben hemen düzelteyim.
Lan tamam bir dur lan.
Ve e, bu videonun kalecisi benim. Evet.
Tamam geç kaleye lan.
Arada ben de geçeceğim.
Bu kadardı. Evet, kaleye geçtim şu an.
Kamerayı alayım.
Hayır, kamera ben.
Kanal sahibiyim lan.
Allah'ın.
Neyse hadi başlayalım. İlk atışçımız Rüzgar.
Onu güzel.
Gerek yok ya.
Rüzgar topa değiyor. Topu yerine koyuyor ve müthiş bir tutuş.
Yavaş vurdum. <laughs>
Ahmet'ten müthiş bir tutuş.
Çok iyi düzelttim. Bir, bir geçebilir miyim?
Hı?
Evet, devam ediyoruz. Devam.
Sıra çılgın metoda.
Ve sırada Deli Meto.
Kalede de çılgın Ahmet. Beni de çek.
Lan tamam Meto lan. Lan topa yaklaşıyor. Metan, Metan, Metan bekliyor. Metan şut, şut ve gol!
Mükemmel bir gol.
Gol! Gol! Gol!
Metan çıldırdı.
Gol! Gol! Lan gol birim birim birim. Ve kalemize ve kalemizden Ahmet Bey'i kenara alıyoruz.
Merhabancık bir gelir misin?
Rüzgar Bey kenara geçiyor. Evet, devam ediyoruz.
Rüzgar Beycik kaleye geçti.
Ha bu arada Ahmet bir şey söyleyecekti bize.
Sıra bende. Arkadaşlar ben bilerek yedim, unutmayın.
Lan bir dur lan, onu ben attım.
Şimdi arkadaşlar Ahmet'in atamayışını
Şey bu arada benden söylemesi, Ahmet'in bu arada sonunda bana bir sürprizi var ama ben bunu kesinlikle bilmiyorum. Harbi ne sürpriz?
Boş ver.
Ya. Neyse, Ahmet topa geriliyor. Ahmet geriliyor ve vurdu. Yani vuramadı. Ahmet geriliyor. Hadi be!
yok penaltıda.
Vurdu ve direkt.
Direkt.
Ya bu arada
Bal gibi bir direkt.
Sırada
arkadaşlar burada oynanmıyor. Bence büyük alana gitmeliyiz. Evet hadi.
kesinlikle.
Kamerayı ben tutuyorum isterseniz.
Ve gidiyoruz.
Bisikletler nerede Meto?
Doğru, bisikletleri unuttuk arkadaşlar.
Bisikletleri hemen bahçeye koyacağız.
Bisikletleri unutarak bisikletler çalışsın istiyoruz tabii ki de dermiş.
Bisikletleri ben tutabilirim. Diğeri kameraya tutsun.
Ve
Ben bisikletimi sürmek
Şaka yap.
diyebilirim ki bir ordu halinde üç kişi olarak gidiyoruz.
Hadi gidin.
Tabii ben arkadan kamera tuttum.
Arkadaşlar ordu dediğine bakmayın.
Üç kişi sadece ve sadece üç kişi. Ve devam. Devam, devam. Az kaldı. Arkadaşlar bu arada isterseniz bir dakika ilerletebilirsiniz videoyu. Ne bir dakikası? Siz on, on saniye, otuz saniye falan ilerletin gelmiş oluruz. Hatta geldik.
Video ne, ne zaman bitecek?
Bir dakika yani uzatmayın. Siz bir on yirmi saniye uzatın, ilerletin yeter. Ve gelmiş bulunmaktayız. Bisikletleri oraya koyacağız ve videomuza devam edeceğiz.
Berkay.
Ve yan...
Berkay sen
Of ya. He, bisikleti şuraya park edeceğiz. Arkadaşlar burası bizim otoparkımız gibi bir şey herhalde.
Şey var, mavi yeterli tenis e,
Herkes buraya park. Ve Ahmet topun başında, Ahmet topun başında vuruyor ve gol değil.
kazmayım.
Gerek bile kalmadı.
Resmen hiçbir şey.
Geçiyorum kaleye.
Arkadaşlar golü izleyin.
Arkadaşlar ben kazma değilim.
Az arkadaşlar Rüzgar bize gol atacağını iddia ediyor.
Ben mükemmel.
Benle öyle konuşamazlar arkadaşlar.
Ha, ne demezsin, ne demezsin. Ankara Messi'nin hakkını verecek mi? Ve zor kısaca.
Ankara Messi eleniyor Ankara Messi.
Sıra de de de, de Deli Meto.
Dede baba seni gidi damda.
Ver.
At lan.
Evet arkadaşlar, şimdi deli diye kendine Metehan arkadaşımız vuracak.
Çünkü deli. Çünkü deli. O konuda Ahmet'e sor.
Evet. O haklı.
Ahmet de iddialı.
Bir, bir tık deli.
Ne? Fazla sağırım ama deliyim, onu söyleyeyim. Allahu Ekber.
Mükemmel bir şut Ahmet'te top.
Niye? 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 Kimse gol atamadı lan. Çok garip değil mi?
Harbi.
Kimse gol atamadı lan. Ahmet Bey topu kaçırdı ve almak için uğraşıyor.
Aldı.
Akşama kadar uğraşır.
Ahmet topu almak için uğraşıyor. Ahmet topu aldı bu arada.
Ve rüzgar.
Metehan biraz kenarda kalmak istiyor. Başına güneş geçmiş.
Ve sırada top sektirme yarışması var.
Ve ben bu yarışmada yokum çünkü benim sektirdiğim en fazla bir.
Biz rüzgarla yarışma yapıyoruz. Rekorum sekiz ağla.
Ve ben onları çekiyorum.
Şaka yaptım tabii ki de. Rekorum seksen.
Hayır hayır, şut oynayalım.
Ve Ahmet. Ve Ahmet.
Başlattın mı?
Evet başlıyor.
Ve sektirme yarışmasında ilk olarak
Arkadaşlar şimdi bakın kaç kere sekti.
İki, bir.
Rüzgar. Bir.
Ya hayır sayılmaz.
Bir bile değil. Buçuk.
Sekmedi top. Hayır sekmedi top. Sayılmaz.
Sektir o zaman.
Rüzgar beş sekmediğini iddia ediyor.
Ben bir daha. Bir
Direkt havadan bırak.
Neyse tam
topun bunu sekmesi gerek.
Hayır sekme.
tam bir tur daha veriyoruz. Bir, iki, üç.
Dur. Dört.
Dört.
Tam dört sayıyoruz.
Şimdi Ahmet'in bir kere sektirişini izleyin.
Şimdi sektirme rekoru sayan kendine Ahmet Bey'deyiz.
Bir.
bir, iki, üç.
Oha sayılmaz.
Yenen Rüzgar.
O sayılmaz çünkü top kaydı.
Evet.
Tamam.
Ayağımdan kaydı.
Sana bir hak vermiştik. Sana da bir hak veriyoruz.
Tamam. Tamam. Bir, iki, iki.
bir, iki, üç.
Hocam bu benim kazma ayağıma denk geldi.
iki. Hayır bu iki. Bu iki. Ve devam ediyoruz.
Gel.
Ee, orada bir nedenden dolayı yan sokağa geçmiş bulunmaktayız. Burası da biraz geniş. Burada da oynama ihtimalimiz var. Neyse. Devam ediyoruz.
Ve arkadaşlar ver bana topu. Ver bana topu. Diyorum kamerayı. Arkadaşlar ben Metehan'a e, video yani topla birazcık oynamayı öğreteceğim.
Ya ben biliyorum ama.
Çok çalım bilmiyor Metehan.
Arkadaşlar ben de yardım
Bir çalım bile.
Birkaç çalımı öğreteceğim ona.
edeceğim bunda.
Tamam,
Şu çekmeyi öğreteceğim. Öyle. Şimdi öğreteceğim, kamera bende. Değil, Metehan aldı kamerayı.
evet arkadaşlar, maalesef bugünkü videomuz bir daha bitmek üzeredir. Ama kesinlikle bir dahaki videolarımızı izleyin. Ve bir dahaki videolarımız kesinlikle çok iyi olacak. Shortlarımızı da izlemeyi unutmayın. Bye bye.